Dışında kaplanabilecek her yeri kaplıyoruz.
Tampon hasar görüyorsa yolda taşlardan far da görüyor.
Kaplayacağız, her yerini kaplayacağız.
Kaplamazsak ayıp olur. Dodikler araba değil mi? En ufak detayına kadar.
Ama çok fazla detay var. Ondan.
Evet, tekrardan bir P P F ile beraberiz. Ne yapıyoruz aracımıza? Kürşat, ne yapıyoruz?
Şu anda kaputunu P P F yapıyoruz.
Ne yapıyor olabiliriz? P P F yapıyoruz. Aracımızı yüz doksan mikronla ultra parlak şeffaf kaplamayla A'dan Z'ye aracın her noktasını kaplıyoruz. Biz videoya başlayana kadar Kürşat adam mermi. Diğer tarafını koymuş bile zaten, giydirmiş bile. Biz bir araba yanaştırıyorduk. Arabanın her noktasını kaplıyor muyuz Kürşat?
Evet.
Ön tam...
Altan.
Evet.
Ya bu Qashqai'lara makyaj gelmiş de benim hoşuma gitmedi ya. Ne yapacağız şimdi bu arabanın? Her tarafını kaplamak lazım.
Ha, mecbur kaplayacağız. En ufak detayına kadar.
Ama çok fazla detay var.
Mesela şurası kaplı mı Kürşat?
Kaplanacak.
Kaplı. Kaplanacak değil. Adam kapladı bile. Lütfen. Ön tampondaki alt kısmı. Farlarımız kaplanacak. Araba en ince detayına kadar buradan kaplı vaziyette çıkacak. Yan taraflarda, arka tamponda da bir sürü güzel detaylar var. O kısımlar kaplanacak. Parlak siyah bütün detaylar komple koruma altına alınacak. Arabanın yıkama işlemleri yapıldı, kir işlemleri yapıldı, hare, hare temizlikleri yapıldı, hare işlemi yapıldı. Şimdi işleme başladık. Ee, dodiklerimize kadar kaplayacağız değil mi bu arabayı?
Evet evet kaplayacağız. Her yerini kaplayacağız.
Kaplamazsak ayıp olur. Dodikler araba değil mi?
Araba.
Dodikler de bir araba.
O yüzden kaplayacağız.
Görüşürüz.
Kürşat kolay gelsin tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Kaplıyorsun gene farları, stopları A'dan Z'ye.
Yani laf olsun diye söylemedik o kelimeyi. A'dan Z'yi. Kaplıyoruz.
Kaplanılması lazım çünkü. Mühim yerler. En çok taş yiyen yerler aslında buralar. Farlar.
Yani tamponu kaplıyorsak farı da kaplamamız lazım. Çünkü tampon hasar görüyorsa yolda taşlardan far da görüyor.
Evet, kesinlikle çok haklısın.
O yüzden kaplamamız lazım.
Yukarıdaki far da kaplanabiliyor mu?
Diğer iki taraf kaplı, istersen bakabilirsin.
Ne diyorsun ya? Orası ne, gündüz mü?
Evet, gündüz farı. Gündüz dedi.
Gündüz. Sinyaller neden yanıyor bunu? Ha, düşmüş şeyler.
Galiba oradan yanıyor.
Bence sinyaller şu olabilir ya.
O da olabilir. Burası da olabilir.
Kürşat şu an bunları kapladığını söyledi. Hiçbir şekilde neredeyse yapılı olduğu bile belli olmuyor. Folyoyu götürebileceği en ince yere kadar götürmüş. Evet, hala burada dodiklerimizi yapıyor.
Ben yaptım ben.
Dodiklerimizi yapıyor. Kürşat diyor ki ben yaptım diye başka yapamaz yapamaz diyor. Doğru mu Kürşat?
Doğru.
Doğru, bravo. Evet, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nereleri kaplıyoruz?
Abi dodikleri kaplıyoruz. Ee, bütün siyah detayları kaplıyoruz. Yani kapı çıtayı kapladık.
Hı hı.
Şimdi dodikleri de kaplıyoruz.
Tamam.
Uğraştırıcı ama kaplıyoruz. Parlak siyah detaylar çabuk çizilir.
Evet.
O yüzden buraları güzelce ne?
Teğet geçmiyoruz diyorsun.
Tabii.
Kürşat bir yerden, sen bir yandan.
Ben
Ama çok iyi. Arabanın nerelerini kapladık Halit Oğuz'la beraber? Bir anlatır mısın bize?
Abi anlatayım. Hemen göstererek anlatayım.
Tamam, göster anlat.
Hazır mikrofonumuzu da yeni almışız.
Kullanın abi.
Yıllar. Şuradaki direklerimizi kapladık. Ee, arkadakileri kapladık. Ee, arka kısmı kaplamadık şu an. A, e, burayı da kaplayacağız. Spoilerimizi kaplayacağız. Ee, stoplarımızı kaplayacağız. Yani arabanın e, dışında kaplanabilecek her yeri kaplıyoruz. Şuradaki gri detayına kadar her yerini kapladık. A'dan Z'ye es geçmeden her yeri kaplıyoruz. Abi Nissan Qashqai aracımızın şu an arka kapısını koyuyoruz. Çamurluğunu koyduk. Ee, hatlı bir araba. Hatlı bir araba kaplama için biraz zor bir arabadır. Şu an evet, hatları keskin.
Biraz daha keskin hatları var sanırım.
O yüzden ekstra bir uğraş gerektiriyor.
Yani hatlarla da iş bitmeyecek galiba. Bu arabanın bayağı bir detayları var. Ivır zıvırı var.
Detayları var. E, dodik detayları falan. E, bunlar hep ekstra bir işçilik, ekstra bir uğraş.
İnce ince dokuyorsun oraları sen de.
Evet.
Renk çok güzel değil mi?
Evet, renk çok güzel ve böyle bir rengi kesinlikle bir koruma yapmamız gerekiyordu.
Kaplama şart çünkü bu renk hemen çizilir.
Evet.
Yani siyahtan daha da sıkıntılı bir renk.
Evet.
E bir de bu müşterimiz Allah korusun bir boyayla karşı karşıya kalsa servis bile bunun boyasını iyi bir şekilde tutturamaz.
Tutturamayabilirler, evet abi, zor bir renk. Ama çok güzel bir renk. Alınır.
O renk harika.
Gerçekten.
Sahibine hayırlı olsun gerçekten. Allah kaza bela vermesin diyelim. Renk müthiş. Evet, kapının galiba en zor yeri burası.
Evet. Bazen zor yerleri çekmiyoruz. Sanıyorlar her şey çok kolay.
Aynen. Bir bilseler ki arka platformda neler çektiğimizi.
Tabii. Her şey emek abi. Arabayı temizliğiyle bile rahat üç üç saat sadece temizlikle uğraşıyoruz. Yani ama bunların hiçbirini tabii videoda göstermiyoruz.
Biz istiyoruz ki sadece işimizi gösterelim. Sonuçta biz bir detaylı yıkamacı değiliz ya da galerici değiliz.
Evet.
Araba böyle şavşatlı böyle pazarlamanın peşinde değiliz. Biz sadece burada işçiliğimizi göstermeye çalışıyoruz.
Evet, işçiliğimizi onları güzelce anlatıyoruz, izah ediyoruz. Bilgilendirme amaçlı. Kapı kolunu yapmak zordur. Bu hatları giydirmek biraz uğraştırıcı.
Çok detaylı yerler ya.
Evet.
Hani yukarıda biraz hava kalmış galiba Halit. Aynen şu anda gitti. Telafisi olmayacak hatalar, o yüzden dikkat ediyoruz.
Evet, şu anda kapıların yan taraflarının kesimlerini yapmış. Birazdan bunları iç kısma doğru çevireceğiz. Ondan sonra sanki kaplama olduğu belli olmamış gibi olacak.
Arka kapımızı yaptık. Az önce Halit'in anlatmak istediği olay buydu. Ee, yaptı mı?
Orayı yaptı bu arada, bitirdi.
Bitti mi?
Aha.
Tamam. Şöyle e, hiçbir şekilde sıfırdan kesmiyoruz. Uzun bıraktıktan sonra şöyle içine doğru folyomuzu döndürüyoruz ki yıkamalarda atmasın, çirkin işçilik çıkmasın diye. Durum bu.
Giydir bakayım oraya, nasıl giydireceksin?
Yani ben alıştığım için ben böyle böyle giydiriyorum.
Peki öyle giydirmekle iş bitiyor mu?
Yani
Bir de bunun fönlemesi var, kurumasını beklemesi var.
tabii şimdi bir de bunun yarın sıcak hava tabancasıyla giydirmesi var.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyoruz?
Abi direğimizi kapladık. Kesimini yapıyoruz.
Direkt kapladın, kesimini yapıyorsun. Sıfırdan beri kesmiyorsun. İçeri doğru gideceksin sanırım.
Evet.
Fazlalık olan yeri nereden hizalıyorsun öyle? Düzenli, simetrik kesmek için.
Tam kapının üstteki şuradaki şeyine dayayarak rahat bir şekilde kesim.
Ha, boşluktan beri falçatayı uzun bırakarak kesim yapıyorsun.
Evet. Kesimini yapıyorum abi. Kesim yap.
Daha sonra o kısımlarını içeri gireceksin.
Evet. Arabaya bir temasımız yok.
Arabaya hiçbir temasımız yok. O falçatanın da dengesini koruyoruz. Yani herhangi bir şekilde arabaya bir zararımız olmayacak bir şekilde onun dengesini sağlıyoruz.
Bak şuradan kapıdan gö- örnek gösterelim.
Bir göster.
Şu şekilde. Hatta uygulamalı gösterelim.
Giydir bakayım oraya nasıl giydireceğiz.
Bu şekilde giydiriyoruz.
Gayet iyi. Ya da hiç böyle kesim yapmayarak uzun bıraksaydık buraya iç kısmı, sonra bunu falçadan falçatayı kesseydik olur muydu?
Olmazdı.
Olmaz ya. Şimdi burayı uzun bırakıp da bu da böyle fol, örnek veriyorum folyoyu.
Hem iş, zor, iş, iş zorlaşırdı.
Hı hı.
Hem de e, tabii o kadar uzun mesafeyi keserken kaportayı da zarar vermek ihtimalimiz olurdu.
Aynen. Ama böyleyken hiçbir şekilde zararımız yok.
Mümkün oldukça kaportaya değmeden kesimlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, arabamızın şu an en arka kısmındayız. En zor parçalarından bir tanesiyiz. O yüzden üç kişi beraber şu anda bu tamponla uğraşıyoruz. Ben de demin sağ tarafı yapıyordum. Arkadaşlar kolay gelsin hepinize.
Teşekkürler.
Ya şu piyano bile yapmasak olmaz mı ya?
Olmaz.
Olmaz diyorlar. Piyano bile de affetmiyoruz diyorlar. Sonuçta bir hasar olsa en başta burada piyano bile kısmı muhatap olacak.
Başa burası.
Daha sonra arabanın geri kalan kısımları muhatap olacak. O yüzden arabanın her noktası A'dan Z'ye kaplıyoruz. Tamponumuzu koyduk. Aşağıdaki parçamızda teğet geçmiyoruz. Bu kısmı da komple tek parça halinde kaplıyoruz. Arabanın en zor parçalarından biri Halit. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Araba bitti desek yeri midir o zaman? En zor parça bitirdiksek? Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Yok.
Diyemeyiz. Araba çok çünkü şey ya, sıkıntılı.
Çok.
Çok zor.
Ya ha,
Gerçekten çok zor.
Şimdi her yeri kaplayacaksın bu arabanın. Ya mecbursun. Ne diyeceksin adama? Abi burası bizi alakadar etmez. Biz kaportaya mı bakıyoruz diyeceksin. Ya da örnek veriyorum abi şurası bizi ilgilendirmiyor.
Evet, şu
Biz sadece buraya mı bakıyoruz? Bizim için önemli olan saç parçaları mı diyeceksin. Olmaz.
bütün bütün parlak siyahları kaplayacak mıyız Kadir Usta?
Kaplayacağız ya, onun bir kaçışı yok Halit. Bak arabaya makyaj geldi. Ben bu arabayı sevmiyorum artık. Bu araba makyaj gelmeden önce çok güzeldi. Ama makyaj geldikten sonra ben bu arabaya biraz küstüm.
Evet. Hiç bizi düşünmemişler.
He, Qashqai bunu haber olsun yani. Nissan bunun haberi olsun. Ben sevmiyorum.
Buradan Japonya'ya selamlar.
Artık kim, kim üretiyorsa. Ama gerçekten iş çok zorlaşmış. Yani biz kaplamacıların gerçekten işi zorlaşmış. Bütün meslektaşlarıma saygılar diyorum. Şimdi bak arabanın en zor yerlerinden bir tanesini yapıyoruz.
Ama işin hakkından gelmişsin herhalde usta.
Evet yani şu anda en zor yerin en zor yer kısımları bitmek üzere. Arabanın işte bak burada parçasını sökmüyoruz. Yazılarını sökmüyoruz. Stoplarını sökmüyoruz. Stoplar bile sökülmüyor. Yazıları sökmüyoruz. Geçen geçen de gördük. Bir arkadaşımız sökmüş yazıları, tık düşüvermiş. Düşerler.
Evet. Düşerler çünkü.
Yani çünkü bu kaplamanın üzeri şey bir yüzey. Böyle hidrofobik bir yüzey. Neden su kayıyor? Çünkü seramik etkisi var sürekli. İşte bu malzemenin üstüne böyle çift ağlı bant gelirse işte burada iyi tutamıyor burada. Kaporta gibi çift ağlı bant kaportayı tuttuğu gibi tutmaz. Bundan sebep biz burada yazılarımızı sökmüyoruz. Yani örnek veriyorum, müşteri buraya yarın bir gün kaza oldu. Folyoyu sökecek. Yazıları bir daha sökecek. Bir daha takacak. Hep iş. Her seferinde bunların simetrisi kayacak. Bunun önüne geçemez.
Evet.
Yani buradaki simetrinin önüne kimse geçemez. Yani bunu en iyisini fabrika yapar.
Evet.
Biz de bunu heh.
Fa- fabrikanın bandı daha sağlıklı olur.
Ha, bant bir de hiza bak, bu hizayı söküldükten sonra emin ol yüzde beş falan yüzde on falan bir yalpalama olur.
Evet.
Ve her seferinde bu tarz bir duruma karşı karşıya kal- kalırsa burası iyice böyle artık işin içinden çıkar. Yapıyoruz abi. Yapmak zorundayız.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Nissan Qashqai aracımızın her noktasını A'dan Z'ye Endura'nın Ultimate serisiyle yedi yıllık olan malzemeleri A'dan Z'ye kapladık. Arabamıza ekstradan yan iki cam filmleri yaptık. Arabamızın her noktasını farlarından sislerine kadar aşağıdaki piyano bilekler demeden her noktasını A'dan Z'ye kapladık. Aracımızda ekstradan dediğim gibi cam filmlerimizi yaptık. Buradaki bütün parçaların hepsini tek tek kapladık. Kaplanmadık bir nokta bırakmadık aracımızda. Farlardan stoplardan demeden şuradaki piyano bilek aksamlarına kadar dediğim gibi A'dan Z'ye kapladık. Araca makyaj geldiği zaman şuradaki aksamların hepsini parlak siyah yapmışlar. İşlemimizi biraz da zorlaştırmışlar. Ama şu anda gördüğünüz bütün parçalar kaplandılar. Arabamızın kapı kollarını sökmek için döşemeyi sökmedik. Buradaki şeyi boşladık. Soketi komple çıkarmadık. Buradan beri folyomuzu geçirdik. Arabamıza döşemeler sökülmedi. Sadece kapı kollarıyla şuradaki gördüğünüz krom parçası söküldü. Onun dışında arabada sökülen herhangi bir parça olmadı. Yeni makyajlı olan Nissan Qashqai aracımızın dediğim gibi A'dan Z'ye kaplama işlemleri tamamlandı. Garanti belgemizi kestik. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Araç sizlerle.